Evet. Gördüğünüz gibi Ahmet Arslan şu anda çık.
Bir kat daha çıkayım mı?
Ağaca çıkıyor sayın seyirciler. Sayın seyirciler.
Ama ben korkuyorum.
Korkma. Evet. Bakınız ta nereye çıktı. Ta ne kadar yükseğe çıktı.
Babaanne Nermin! Nermin! Bak! Merdivene bak!
Of. Sayın seyirciler. Sen kuş mu oldun Ahmet Arslan?
Aleykümselam. Ben kuş oldum. Dit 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 dit.
Dik çıktı. Gördüğünüz gibi çok yüksek bir merdivene çıktı. Şu anda oradan nasıl inecek bu sizce? Evet.
Ben inan boş. Ben bir kat daha çıkayım mı?
Hayır. Çıkma artık, çok çıktın. İnmesi zor. Çok yükseğe çıktı sayın seyirciler. Kuş gibi oldu. Orası kuş yuvası mı oğlum? Bana bak be. El salla be.
Aleyküm selam. Aleyküm selam.
Evet. Gördüğünüz gibi bahçenin içerisinde Ahmet Arslan akşam vakit tünüyor oraya. Kuş gibi tünüyor. Senin evin mi yok oğlum? Niye?
Dikı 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 dikı.
Şu eve mi çıkıyorsun?
Ağaç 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 evin içindeyim.
Ağaç evi de var onun orada. Evet. Sen ne yapıyorsun orada ya?
Orada ben bir manzara izliyorum.
Manzarayı mı izliyorsun? Evet. Sayın seyirciler, gördüğünüz gibi
Ben evi de şey, ben evi de geçtim bak.
evet,
Bak evi kaç kat geçtim.
çok güzel bir şekilde tırmandı görüyorsunuz.
Vay vay.
Hava karardı.
Güzel güzel güzel.
Ahmet Arslan gördüğünüz gibi bahçenin güzelliği.
Ben bunlardan dolma yapacağım.
Orada mı yatacaksın sen bugün?
Hayır, ben bunlardan dolma yapacağım.
Onlardan dolma olmaz ki. Yapma. Ceviz ağacı o.
Olur olur. Bun, bunlar yeni.
İn artık hadi.
İniyorum.
Hadi in. İniyorsunuz, iniyor. Şu anda. Elini, evet. Evet, çok güzel.
Aleyküm selam abicik. Ben burada gitar çalıyorum.
Elini, el,
Tınının. Ben burada gitar çalıyorum.
elini bırakma. Elini bırakma hadi.
Ben burada gitar çalacağım.
Elini basmadan ayağını, elini bırakma. Evet.
Ben burada gitar, ben burada gitar çalıyorum.
Tamam.
Ne güzel bir günmüş.
Haydi ya.
Güzel güzel güzelmiş. Ben arabamda var. Ne güzel bir götürdüm. Güzel aşkım da var.
Sayın seyirciler, ağaçta, ağaçta kafayı yedi bu çocuk.
Kocam da var. Güzelmiş, güzelmiş. Ben bir çekirgeyim.
Çekirge oldu bu.
Çekirgeler ağaca çıkar.
Sincap da onu yumuş yumuş yer. Aleyküm selam. Ben her zaman güzel güzel kayıncayım.
Haydi. Hayda. Gördüğünüz gibi
Bebeğe, bebeğe, cici böceği, cici diye.
gördüğünüz gibi iniyor şu anda. İniyor. Artık ağaçtan in aşağı iniyor.
Ve ben üç, dördüncü kattan atlayacağım.
Atlama. Biraz daha in.
Üçüncü kattan atlayayım mı?
Evet. Atla.
Buradan atlayayım mı?
Atla.
Dur bakayım.
Ne tarafa atlayacaksın? Atlayamazsın. Hayır. Orada ayak var. Tehlikeli insan.
Burada.
Atlama.
Nereye atlayayım?
Atlama bence. Atlayamazsın. Ayağın takılır, düşersin.
İzle, tamam mı?
Bak ayağın takılacak. Düşeceksin.
İkinci kattan.
Atlama. Şu ayak var ya bak, bu ayak tehlikeli.
De sen bir çekil, ben atladım.
Hı. Hadi.
Sorun yok.
Hadi atla. Evet, çok güzel atladı. Şu anda indi gördüğünüz gibi.
<laughs> Güzel güzel bir gün. Ağacın ortamında.
Evet.
Fare gibiyim.
Evet. Haydi.
Ya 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 ya. Gitar güzelmiş.